İyi akşamlar dostlar, arkadaşlar. otuz Ekim iki bin yirmi beş. Baktığımız zaman para giren ve çıkan hisselerden en çok hangi hisseden para girmiş, hangi hisseye para çıkmış gözüküyor ve en çok alanlar ve satanlar kimler? Şimdi buradan baktığımızda Tehol toplam bugün en fazla para giren hisse altı yüz otuz üç milyon arkadaşlar. yüzde iki buçuk artış gerçekleştirmiş. En çok alanda Tera yatırım. Baktığımız zaman Akbank üç yüz yedi milyonluk bir para girişi var. En çok alan Bank of America. Kozala iki yüz sekiz milyonluk bir para girişi var. En çok alan Bank of America gözüküyor. Bakın Ereğli'de ufak bir gariplik var. En çok para giren hisse yüz seksen sekiz milyonluklar dördüncü hisse olarak karşımıza çıkarken en çok alan Q N B ve sıfır nokta otuz altı negatif kapatmış günü. Ve Pegasus'a yüz iki milyonluk bir para girişi söz konusu. Bank of America en çok alan kısımda gözüküyor. Satış kısmına baktığımız zaman bir maçta bir nokta on dört milyar T L'lik arkadaşlar bir para çıkışı var. Ve yüzde altı nokta bir eksi olarak kapatmış gözüküyor ki anladığımız kadarıyla borsayı biraz aşağı çekmiş gibi gözüküyor. Bunun dışında Yapı Kredi'den üç yüz elli üç milyonluk bir para çıkışı var. sıfır nokta seksen negatif kapatmış. En çok satan Bank of America, B M, bir maçta en çok satan Q N B, onu da söyleyelim. Aselsan'dan iki yüz elli milyonluk bir para çıkışı var. En çok satan Gedik yüzde iki nokta yetmiş negatif. Turkcell'de yüz doksan beş milyonluk para çıkışı var. En çok satan Bank of America yüzde bir nokta seksen dört negatif. Türk Hava Yolları'nda arkadaşlar bir yüz elli dört milyonluk bir para çıkışı var. sıfır nokta altmış sekiz negatif ve en çok satan da Bank of America olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle tabloyu aşağı doğru çekeyim arkadaşlar. Kendi hisselerinizde varsa buradan da kontrol edebilirsiniz diyelim. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.